Arkadaşlar selamlar. Bugünümüzün konusu Vega, pardon VeraCrypt. VeraCrypt ne işe yarıyor arkadaşlar? E, VeraCrypt bilgisayarınızdaki e, herhangi bir diskten belli bir bölüm ayırarak, tabi bu bölüm size kalmış, on gigabayt, yirmi gigabayt, bunu şifrelemenize yarıyor. E, dosyanızı güven tutmanızı sağlıyor. Şimdi göstersem daha iyi anlayacaksınız. Şimdi öncelikle Vera'yı nasıl indiririz? Vera arkadaşlar e, açık uçlu bir program. Yani açık kaynak kodlu bir program. Açık kaynak kodlu program ne demek? Yani geliştirilebilir, e, birileri bir şeyler katarak geliştirebilir, eklenebilir, ücretsiz bir program demek. E, bu lafı duyarsanız ücretsiz program olduğunu anlayabilirsiniz. Nasıl indireceğim? Daha önce de gösterdiğim gibi VeraCrypt yazıyoruz arkadaşlar. Genellikle Google'da arattığımız zaman X'teler, yani kendi e, üreticinin ana sitesi çıkıyor. Buna tıklıyorum ben. Zaten uzantısını görüyorsunuz. VeraCrypt nokta bilmem ne. Buradan Downloads kısmına gelip ben tabii Windows için kullanacağım. Exe kısmına indiriyorum. Şöyle. Şöyle hemen hızlı bir şekilde indiriyor. Şimdi kurulumundan kullanımına kadar arkadaşlar şöyle basit bir şekilde anlatacağım. Şimdi programı indirdik, açıyoruz. Bizi e, dil seçeneği karşılıyor. Burada diyor ki hangi dili kuracaksınız? Türkçe'ye bakıyorum. Türkçe'ye maalesef yok. İngilizce ile devam ediyorum. Okey diyorum. İşte lisans sözleşmesini kabul ediyorum. İleri. Yükleyeceğim ben. E, install seçiyorum. Evet diyorum. Burada işte nereye yükleyeceğimi soruyor. E, bütün kullanıcı için yüklensin. Evet. İşte desk, işte masa üstüne eklesin mi vesaire falan. Burada arkadaşlar direkt install diyebilirsiniz. O kadar detay girmeye gerek yok. Onlar çok da önemli değil. Tikli kalabilir. E, işinize yarar çünkü ileride. Şimdi yüklemeye başladı. Yüklendi diyor. Tamam. Finish diyorum. Bana diyor ki e, benim bir kullanım kılavuzum var. Kullanmadan önce bunu e, okumanı öneririm. Ben diyorum ki hayır. Çünkü onun yerini ben sana anlatacağım zaten. Burada da başlangıcı koymak ister misin demiş. Ee, ha, hızlı başlangıcı devre dışı bırakmak ister misin demiş. Hayır diyorum ben.
Şimdi bakıyorum masa üstüme gelmiş mi? Tabii benim masaüstüm biraz karışık olduğu için direkt şunu aratsam daha iyi olacak. Şimdi VeraCrypt uygulaması çıktı. Şimdi arkadaşlar burası biraz karışık gelebilir. Onun için ee, biraz daha yavaş ve anlaşılır bir şekilde anlatacağım. Şimdi bu kısımda bir sanal disk oluşturmamız gerekiyor. Çünkü sanal diski şifreliyor bu arkadaşlar. Ee, şimdi ben bu bilgisayara giriyorum. Bakın benim şimdi D diskim ve C diskim var. C diskim S S D ve D diskim H D D. D diskimde iki yüz dokuz gigabayt yerim var. Ben şimdi iki yüz dokuz gigabayt yerimin otuz gigabaytını sanal disk için ayırmak istiyorum. Sanal diski de şifrelemek istiyorum. Onu işte özel dosyalarımı koyacağım vesaire. Artık keyfinize kalmış. Burada arkadaşlar ilk önce create volume, yani bir disk oluştur demek. Burada aynı şekilde next, standart, evet, next diyorum. Burada arkadaşlar select file deyip e, bizden şunu istiyor. Tamam diyor, ben sanal disk oluşturacağım diyor ama sanal diski nereye kurayım diyor. Yani yeri neresi olsun diyor. Ben diyorum ki D olsun. D'nin içinde ee, örnek veriyorum gizli belgelerim diye tarzı bir şey olsun. Bunu kaydet yapıyorum. Burada da bu kısımları arkadaşlar okursunuz. Ee, işte history'sini kaydetme diyor vesaire falan. O size kalmış. Next diyorum. Burada burada bu kısımda arkadaşlar şifreleme teknolojilerinden bahsediyor. Ben S H A iki yüz elli altı tercih ediyorum. Siz S H A beş yüz on iki vesaire tercih edebilirsiniz. Ee, ben neye göre neyi tercih edeceğim? Şurada Information on the Hashed Algorithm tıklarsanız şöyle bir bilgilendirme şey çıkacaktır. Orada detaylı okuyabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü ona, ona girersem video bayağı uzayacak. Next diyorum. Şimdi burada benden sanal diski kaç gigabyte ya da megabyte mı, kilobyte mı ya da terabyte mı belirtmemi istiyor. Ben diyorum ki otuz gigabayt ayır bana. Next diyorum. Şifre istiyor. Şifreme gireyim. Şöyle karışık bir şekilde. Next diyorum. Şöyle bir uyarı veriyor arkadaşlar. Diyor ki kısa şifre kullanırsanız diyor, e, ileride diyor güvenlik sorununa karşılaşabilirsiniz vesaire vesaire. Burada diyor ki bana şifremin uzunluğunu diyor yirmide yirmi veya daha fazla olmasını öneriyor, öneriyorum diyor. Yine de devam etmek istiyor musun diyor bu kısa parolayla. Ben diyorum ki evet. Yani yirmi, yirmi uzun olur benim için bayağı.
Burada sanal disk oluşturacağım, oluşturacağım kısmı dört gigabayttan fazla dosya atabilir miyim? Evet ya da hayır seçebilirsiniz burada. Ben evet seçtim. Next. Şimdi burada arkadaşlar exFAT kısmını N T F S yapıyorum. exFAT kısım, exFAT seçerseniz arkadaşlar exFAT biraz daha büyük dosyalar için. N T F S işinizi görecektir. Öyle söyleyeyim. Her dosya için. Burada her şey tamam. Artık diski oluşturayım mı diyor. Format diyorum. Evet diyorum. Evet diyorum. Tamamdır. Şimdi burada iki dakika kaldı diyor ve sanal diski oluşturuyor. Sanal disk oluştu, oluştuğu zaman tekrardan videoya devam edeceğim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi sanal disk oluşturdum. Direkt çıkıyorum. Şimdi sanal diski oluşturdum. Peki nasıl bağlayacağım? Ee, şimdi D diskine girdiğimiz zaman bakın burada zaten gizli belgelerim diyor. otuz gigabayt bir yer ayırmış arkadaşlar. Peki ben bunu nasıl bağlayacağım? Şu şekilde. Buna select file deyip burada gizli belgelerim kısmını seçmem gerekiyor. D'ye girip gizli belgelerim aç yapıyoruz arkadaşlar. Burada mount. Yani diski yerleştir anlamında. Tabi ondan önce benden burada bir harf seçmemi istiyor. Buradaki harfin arkadaşlar herhangi bir önemi yok. İstiyorsanız A seçin, istiyorsanız N seçin. N seçiyorum. Tabi diski kurulumda sordu. Bana şifreye giriyorum. Şöyle OK diyorum. Şu an diski arkadaşlar arka planda yerleştiriyor. Daha doğrusu hem açıyor hem yerleştiriyor. Evet, şifremi yanlış girdim sanırım. Bir tekrar giriyorum. Bir saniye alayım. Evet arkadaşlar, şimdi şifreye girdim. Disk şöyle geldi. Gördüğünüz gibi N, bak N seçtiğim için N'ye geldi. Şu istiyorsan, istiyorsan buradan çift tıklarım. İstersem bu bilgisayara girip şuradan bakarım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada otuz gigabayt bir yer sanal disk ayırdı bana. Hem sanal disk ayırıyor arkadaşlar hem de bunu şifreliyor. Burada işin dosya atıp işte çalışma yaptıktan sonra buradan dismount derseniz şöyle kapatıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar disk kayboldu. Yani bir nevi dosyalarınız ulaşılamaz, e, oluyor. E, güvenlik anlamıyla.
Bunu önemli dosyalarınız varsa bunu arkadaşlar ücretsiz bir şekilde bunu kullanabilirsiniz. Tabii güvenilir güvenilmez konuşulu tartışılır. Ee, o da size kalmış. Çok da video uzatmamak adına. Umarım video yardımcı olmuş arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.